Bu programımızda uyku adabı ve okunacak dualar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okumuş olduğu duaları arz edeceğim. Hadisi Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Huzeyfete radıyallahu anhu kâle. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ehaze medce'ahu minel leyli veda'a yedehu tahte khaddihi thumme yekulu Allahümme bismike emutu ve ahya ve izâ steykaza kâle Elhamdülillahillezî ahyana ba'de ma ematena ve ileyhin nuşur. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin uyumak üzere uzandığında elini sağ avucunun içi sağ yanağının altına gelecek şekilde kor ve sonrasında şu duayı okurdu. Allah'ım, ölümün kardeşi olan uykuya dalarken senin isminle ölür, uyur, senin isminle dirilirim, yani uyanırım. Uyandığımda ise şöyle dua ederdi. Bizi öldürdükten, yani ölümün küçük kardeşi olan uykuyu tattırdıktan sonra dirilten, yeniden hayata döndüren Allah'a hamdolsun. Ötede ahiret sabahında uyanmamız ve dönüşümüz yine ona olacaktır. Buhari Deavat yedi nolu hadisi şerif. Bu meseleyi de Cabir İbni Semura radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir İbni Semurete radıyallahu anhu kâle. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallel fecre terebba'a fi meclisihi hatta tetlu'aş şemsu hasnâ'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını eda ettikten sonra güneş doğup parlak bir hal alıncaya kadar yerinde bağdaş kurarak oturur, dua, zikir gibi meşguliyetlerin yanında ashabın gördüğü rüyaları tevil eder veya münasip gördüğü mevzuları ele alırdı. Ebu Davud edep yirmi altı nolu hadisi şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının her safhası dua, zikir, ibadet, kul hakkına riayet, insanlara değer vermek, insanlara yardımcı olmakla geçmiştir. Bizler de aynı yolda, aynı fikir ve mantıkla, aynı duygu ve düşünceyle hareket etmemizi Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.